Efendim herkese tekrardan merhabalar. Güzel bir hafta sonundan sizlere Antalya'dan seslenmekteyiz. Yaren Cansu Tatto stüdyodayız ve işletme sahibimiz sevgili Yaren Hanım'la beraberiz. Kendisinin mesleğiyle ilgili bütün bilgileri birazdan kendisinden alacağız. Ama gelin önce kendisini bir tanıyalım. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz buralara, Yaren Cansu Tatlı Stüdyo'ya.
Hoş bulduk. Yaren Hanımcığım, öncelikle burada e, bütün işlemlerinizi, neler yaptığınızı dinleyeceğiz. Ama önce sizi bir tanıyalım efendim.
İsmim Cansu, yirmi bir yaşındayım. Aslen Adanalıyım. üç yıldır Antalya'dayım ve iki yıldır da zaten kendi sektörümdeyim. Bu işletmenin içinde kendi işimi yapıyorum.
Çok güzel, bizler de memnun olduk sizlerle tanıştığımıza Yaren Hanım. Şimdi Yaren Hanım, geçmişten günümüze nasıl geldik, bu meslekle nasıl tanıştık?
Ee, şöyle, lise çağlarımdan beri hep dövme benim aklımda olan bir şeydi. Her zaman ilgim çok fazla oldu. Sonra dedim ki ben bu işi yaparım dedim. Ee, dövme stüdyolarıyla iletişime geçtim. İlk başta asistan olarak başladım. yedi sekiz aylık bir asistanlık dönemim oldu. Ee, o asistanlık dönemi boyunca hep kendimi geliştirmeye, hep bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Sürekli çabaladım ki hala da çabalıyorum. Bu şekilde bu mesleğe girdim. Ondan sonra birkaç yerde, farklı yerlerde çalıştım. Bu işi öğrendim. Ondan sonra dedim ki kendi yerimi açayım. Ondan sonra Antalya'da geldim. İki yıldır da çok şükür kendi işletmemi işletiyorum ve iki yıldır Antalya piyasasında dövme yapıyorum.
Harika. Şimdi e, röportaj öncesinde sizinle yine böyle konuşma, muhabbet etme şey, vakti bulduk sizinle daha doğrusu. Toplam süreç beş seneyi bulan bir dile kolay beş sene. Son iki senedir de kendi stüdyo, stüdyonuzda hatta e, işlemlerinizi yapıyorsunuz. Peki ben şunu merak ediyorum. E, buraya gelecek olan müşterileriniz, e, daha doğrusu e, onların talepleri oluyor. İşte koluna, kaşına veya bacağına dövmeler var. Sizin de e, o vücuda göre veyahut da kola göre mi bir tasarım yapıyorsunuz veyahut da onların isteği göreyle mi dövme yapıyorsunuz?
Tabii ki şöyle gerçekleşiyor. Gelen müşterilerimiz bize, e, soruyorlar nasıl daha iyi durur diye. Zaten ilk bize danışıyorlar.
Hı hı.
Biz de karşımızdakinin vücut yapısı bile bunda çok önemli. Vücut yapısı, ten rengi, yaptıracağı ola-, olduğu bölge hepsi çok önemli.
Evet.
Ve biz de ona göre onu yönlendiriyoruz ve genelde zaten bizim eşliğimizde gerçekleşen bir tasarım yapıyoruz. Müşterimizin de ortaklığıyla tabii ki birleştiriyoruz. Hepsi tamam oluyor.
Çok güzel. Zaten şu anda siz bir sanat yapıyorsunuz. Bu bir gerçektir. Çünkü e, şu an özellikle teknolojinin e, birazcık daha ilerlediği için de söylüyorum. Resimler, kol boyu vaziyetinde veyahut da işte bir e, yine müşterinizin e, anne, çocuk gibi resimlerinde onları da e, sizler yapabiliyorsunuz galiba.
Evet, hatta bu bizim için çok önemli bir şey. Çünkü biz çoğu şeyi aslında tanık etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Kimisinin sevincine, kimisinin üzüntüsüne, mutluluklarına, hepsine biz burada tanık oluyoruz ve bu zaten bana bu mesleğe aşık ettiren şey.
Harika. Peki Yaren Hanımcığım, şunu da sormak istiyorum. Sizin gibi aynı mesleği yapan bir sürü meslektaşınız var. Bizim farkımız nedir? Yani neden Yaren Cansu stüdyoya gelmeliler?
Ee, şöyle diyeyim, bizim farkımız nedir dersek sanırım dürüstlük olur, uygun fiyat olur.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyden önce samimiyet olabilir, hijyen, kesinlikle hijyen olabilir.
Hı hı.
Ve en önemlisi biz her zaman müşterimiz buradan mutlu ayrılsın diye uğraşıyoruz ve her, her zaman da bu geçerli bir şey. Ee, biz kendimizden önce müşterimizin bu dövmeyi sonuçta ömür boyu taşıyacağını düşünüyoruz ve işlemi o şekilde yapıyoruz. Bu yüzden bence bizi tercih etmeliler. <laughs>
Çok güzel ama şunu da sormadan edemeyeceğim Yaren Hanımcığım. Yapmış olduğunuz bir işlem vardı. Karşı taraf çıktı gitti. Aradan bir hafta geçti. Ve e, dedi ki ben bunu e, içime sinmedi. O durumla hiç karşılaştınız mı?
Şöyle diyeyim, tabii ki de ister istemez ilk başladığımız senelerde bununla karşılaştık. Her dövmeci bununla karşılaşmıştır.
Hı hı.
Hani hala da karşılaşabiliriz çünkü bu sonuçta elle yapılan bir şey. İnsanız biz de. Karşımızdaki deriyi tanıyamayabiliyoruz çünkü çok farklı deriler var, çok fazla farklı insanlar var.
Hı hı. Evet.
Karşılaştığımızda tabii ki özrümüzü diliyoruz, kusurumuza bakmayın diyoruz eğer sorun bizden kaynaklıysa. Çok nadir de olsa hala da karşılaşabiliriz. Asla kesin bir şey diyemem. Her dövmeci karşılaşabilir. Alıyoruz, getiriyoruz stüdyomuza, tekrardan misafir ediyoruz.
Hı hı.
Elimizden geldiğini en iyisini yapmaya her zaman özen gösteriyoruz. Ve sonuç olarak burada zaten üzgün ayrılan pek olmuyor. Hepsini mutlu ayırıyoruz burada.
Şimdi şöyle diyelim o zaman. Hata olmuş olsa bile en iyi şekilde telafi ediyoruz. O kişiyi yine buradan mutlu gönderiyoruz.
Kesinlikle. Bizim zaten ilk önceliğimiz mutlu çıkacak buradan. Bunu her zaman söyleriz. Buraya gelen yüzü gülerek çıkıyor buradan. Her zaman.
O zaman biz de buradan herhalde çıkmadan bir mutlu e, gülümsemeyle çıkacağız. E, ufak da olsa ben sizden bir anı almak istiyorum.
Tabii ki yapalım, tabii ki. <laughs>
Çok güzel. Peki biz sadece burada dövme mi yapıyoruz Yaren Hanımcığım?
Biz burada dövme yapıyoruz ve piercing işlemi yapıyoruz. İkisini de e, icra ediyoruz diyeyim.
Hı hı.
Zaten genelde dövme piercing birbirine çok yakın. Dövme yaptıranlar piercing de yaptırıyor. Biz de iki hizmeti de aynı anda vermeyi tercih ediyoruz.
Hı hı. Şimdi az önce dediğim gibi sanat yapıyorsunuz. Profesyonel bir ekip. Kaç kişilik bir ekiple burada çalışmalarımızı, hizmetlerimizi daha doğrusu sunuyoruz.
İki kişilik bir ekibiz. Ata var arkadaşımız ve ben varım. Zaten biz Ata, iki yıldır kendi yerimdeysem bir buçuk yıldır Ata benim yanımda.
Hı hı.
Kendisine çok da güvenirim. Her zaman da yönlendirebilirim ona. Böyle iki tatlı insanız. Bir de abimiz var tabii ki ve bir tane de kedimiz var. <laughs>
Peki bu yayınımızı izledikten sonra mutlaka izleyicilerimiz sizlere gelip sizleri ziyaret edip misafiriniz olmak isteyeceklerdir. Nasıl gelecekler? Nereye gelecekler?
Instagram adresimden bana ulaşabilirler. Yaren Cansu nokta tatto adresinden bana yazabilirler. Stüdyomuz Antalya'da Güllük Caddesi'nde. Ee, zaten haritalardan da Yaren Cansu Tattoo Stüdyo olarak bizi bulabilirler. Onun dışında telefon numaramdan da bana ulaşabilirler. sıfır beş yüz beş dört yüz seksen yedi doksan dört yetmiş altı numaramdan direkt rezervasyon oluşturabilirler.
O zaman bizler de kendilerinden müsaade isteyip bir başka başarılı program konuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.